Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bilgi Sarmal AYT Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. En geniş konu olan fonksiyonlarda öteleme ve simetri 2'deyiz. Yani test numarası toplamda 10'a ulaşmış durumdayız. Bilgi notu ile başlayalım. Şu yan tarafa dikkatimiz dağılmasın. Hatta şöyle komple kapatalım. Bismillah. K eleman reel sayı olmak üzere y eşittir fonksiyonunun grafiğinde görüntü kümesinin tüm elemanları k ile çarpılırsa o k fonksiyonun genişletilmiş hali olarak verilir. Yani görüntü kümesi diyelim 1 ile 3 arasında. Sen görüntü kümesini 2 ile genişlettin. 2 ile 6. O zaman bu fonksiyon ilk fonksiyon fx'i bu 2fx olur. Tamam mı? Peki 2fx fonksiyonun grafiği fx'miş. Sorumuza geçelim. 2fx fonksiyonunun görüntü kümesi ne olur? 2 ile genişletilir. Görüntü kümesi yani y'ler en az ne? Y en az ne oluyor? Eksi 2 dahil. En fazla da 2 oluyormuş. Bu görüntü kümesi 2 ile katlanır. Eksi 4, 4. Neden? Fonksiyonun önüne de 2 gelmiş çünkü. Bu fonksiyonun y'leri eksi 2, eksi 4 ile 4 arasında olacak. Hangisi olabilir? Bakıyorum. En fazla 2'ymiş, olmaz. 4 olacak. En fazla 4, en az 4. Başka var mı inceleyeceğimiz bir nokta? Tamam. Tamam. Bakıyoruz. Tamam. Ha, senin dikkat edeceğin şey ne olacak? Bak. Eksi, bunlar da eksi 4'e 4. Sen neyi fark ediyorsun? Eksi 4'e 4 değil. Pardon, bu olmadı. Bu olmadı. Bu üçü sağlıyor. En az y değeri eksi 4, en fazla 4. Peki bundan sonra ne inceleyeceğim? Bakın dikkat edin. Sen fonksiyonun dışını genişlettin. İçini değil. Tanım kümesini değil. Fonksiyonun tanım kümesi neydi? Eksi 3 2 aralığında o aynı kalır arkadaşım. Eksi 3 2 aralığı olacak. Bunu da sağlayan bu görünüyor arkadaşlar. Ceyhan. İkine devam edelim yorumlamalarımıza. Şöyle yapalım. Evet. Şu yan taraf kötü görüntü oluşturmasın. Şöyle alalım. Peki bana diyor ki f A'dan R'ye tanımlı bir fonksiyon. F fonksiyonunun f A'sı nedir? A yerine tanım kümesi yerine yazınca çıkan sonuçların kümesi aralık olarak verilmiş. Yani görüntü kümesi bu. Buna göre 2fx 1 bölü 2 fx fonksiyonun görüntü kümesi. Ne demiştik? 2 ile çarpılırsa görüntü kümesi de 2 ile çarpılır. 2 ile çarparsan eksi 2, 2 ile çarp eksi 4, 4'ü 2 ile çarp 8. Hakikaten bu olur. 1. 1 bölü 2'nin görüntü kümesi 1 bölü 2 ile çarptın, içeriği de 1 bölü 2 ile çarpacağım. Bunu da 1 bölü 2 ile, bunu da 1 bölü 2 ile çarparsan eksi 2'yi 1 bölü 2 ile çarparsan eksi 1, 4'ü 1 bölü 2 ile çarparsan 2. Yani bu da doğrulanmış oluyor. Fx pozitif değerlidir. Yani ne demektir? Y değerleri komple sıfırdan büyüktür. Öyle mi? Y değerleri bak fx'ten bahsediyor. F1 bölü x, f2 fx'ten bahsetmiyor. Y f fonksiyonu pozitif değerler görüntü kümesidir. Görüntü kümesi FA'dır. Eksi 2 4 arasında devamlı pozitif mi? Hayır, negatif olduğu da görülüyor. Daima diyemem ben buna. 1 ve 2 yani ikinci sorumuz Denizli diyebiliyoruz.
Devam ki 3'e geldik. 3'e geldik de bu biraz banladığım soruydu. Onu alalım. Daha doğrusu not idi. Şimdi K sıfırdan farklı olmak üzere ve K eleman reel sayı olmak üzere fx fonksiyonunun grafiğinde tanım kümesinin tüm elemanları tanım x yerine yazılacaklar. K ile bölünürse fonksiyonun göbeği onunla çarpılır. Tam ters etki yapıyor imiş. Gelelim bunu soru üzerine inceleyelim. Bak tanım kümesi iç kısım fonksiyonun göbeği x'ti. O zaman ne olacak? Bak 1 bölü 2. Buraya girelim arkadaşlar. Hata yapmayalım. Heh. Tamam. Şimdi dikkat et. İçeri ne olmuş? 2'ye bölünmüş. Ne olacak? Görüntü tanım kümesi 2 ile çarpılacak değil mi? 2 ile çarpalım. Bakın yukarıdaki notu tekrar tekrar hatırlatmak istiyorum bak. Grafiğinde diyor. Tanım kümesinin yani içeri yazılacakları bölersen bir şeye yeninin tanım kümesini 2 ile çarpacaksın, tamam mı? Tamam. Bak dikkat et. Göbeği 2'ye böldüm. O zaman dışarıyı da tanım kümesini 2 ile çarpacağım. 2 ile çarpmamışım, yarıya düşürmüşüm. Gitti. Bak içeriği 2 ile çarpmışım. Tam tersini yapacağım. İçeriği 2'ye bölmüşüm. Dışarıyı tanım kümesini çarpacağım. İçeriği 2 ile çarpmışım. Dışarıyı böleceğim. Dışarıyı bakın tanım kümesini 2'ye böldüm. 2'ye 4 oldu. Ama 8, 16 diyor. Bu da gitti. Fonksiyonun en büyük değeri diyor. Fonksiyonun en büyük değeri nedir arkadaşlar? Buna dikkat edeceksin. Görüntü kümesidir. Bu da y değerleridir. En büyüğü de 2'dir diyebiliyoruz. O zaman cevabımız ne oluyor? Yalnız 3 Ceyhan. Gelelim buraya. Şimdi bayağı büyütmüşüz burada. Aşağıda fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre hangileri doğru? Fx fonksiyonunun tanım kümesi eksi 2 2 aralığındadır. Yani x yerine yazılabilecekler. Bakın daha aşağısı yok. Yani şurada 3, 4 bunu yazabileceğim zaman, yazdığım zaman çıkan sonuçları bilmiyorum. 2 en düşüğü x budur. En 2 büyüğü 2'dir. Eksi 2 2 bu doğru. F x bölü 2 4'tür. Yani şurayı x bölü 2 olarak görme. F'in içinde ne yazarsam 4 oluyor. Bakıyorum 2 yazdım mı 4 oluyor. Yani burası 2 olacak. İçerisi yani x bölü 2 2 ise de olacak. X buradan 4 geliyor. Tamam mı? 1 diyor. Yanlış. F4 eksi 2. Şimdi düşün. 4x olarak düşünme illa. 4x eksi 2 diyor. Ne yazarsam sonuç eksi 2 çıkıyor. Bakıyorum. Eksi 2 yazarsam eksi 2 çıkıyor. Yani şu içerisi eksi 2 olacak. Yani pardon 4x eksi 2 ise x de buradan eksi 1 bölü 2'dir. Ve bunu doğru söylemiş. Hangileri doğru? 1 ve 3 doğrudur. Denizli. 5'e gelelim arkadaşlar. 5 bana ne diyor? 5'te diyor ki Fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. Buna göre hangileri doğru? Şimdi değişim hızından bahsediyor. Arkadaşlar sana bir AB aralığında değişim hızı soruyorsa şöyle diyeceksin bak. Dikkat et. Büyükten küçüğü çıkar. Eksi büyüğün fonksiyondaki görüntüsünden küçüğün fonksiyondaki görüntüsünü çıkar. Hangi aralıkta? Eksi 4 2 aralığında. Bak büyük 2'dir. Çıkar küçüğü. Büyüğün görüntüsü yani 2 yazdığım fonksiyonda ne çıkıyor sonucu? Eksi 2. Çıkar. Küçüğü yazdığım zaman eksi 4 yazdığım zaman ne çıkıyor? 4 yazıyor. Bunu çıkaracağım. Eksi 6'nın eksi eksi artı yapar. 6'ya bölümü eksi 1. Değişim hızı budur ve negatiftir diyor. Bu doğru. Negatif. F fonksiyonunun görüntü kümesi 2 bölü 4'tür diye bana söylüyor. Görüntü kümesi y yerine yazılabileceklerin değerleri. Bak en fazla 4'tür. En az da eksi 2'dir. Grafik üzerinden anlaşılıyor. Eksi 2 4 aralığı. Bu da doğru. 2 fx fonksiyonunun tanım kümesi eksi 8'e 4'tür. Yanıltma şudur arkadaşlar. Tanım kümesi mi buldun? İçeri değil de dışarıya çarpıyorsan hiçbir şey değişmez. Tamam mı? Tanım kümesi aynıdır. Tanım kümesi x yerine yazılacak en küçük nedir? Eksi 4. En büyük nedir? Bak daha başka yazamıyorum. 2. Ama bunu böyle eksi 8'e 4 diyor. Yanlış. 1 ve 2 doğru olarak bulunuyor arkadaşlar. Deniz'in. Devam ki grafik üzerinden. Bana diyor 2. Şuraya dikkat kaymasın. F fonksiyonu eksi 2 4 tanım aralığından reel sayılara tanımlı. Fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre hangisi doğrudur? Hangileri? Şimdi çift fonksiyon diyor fx. Çift fonksiyonda şuna bakarım ben bak. Eksi 2 4 aralığında mı? X yerine yazılacaklar. Eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4. Şimdi şöyle olmalı çift fonksiyon ise. Bir sayı yazdım mı sonucu geldi mi? Onun eksilisini de ters işaretlisini yazdığımız sonuçlar aynı olmalı. Tamam mı? Ve boşta eleman kalmamalı. Bak eksi 2 ile 2'nin sonucu aynı olmalı. Eksi 1 ile 1'in aynı olmalı. 3 ile eksi 3'ün de aynı olmalı ama yok. Yoksa çift fonksiyon diyemem. Olmalı. Bu aralıkta ama. Yok. Mesela bakın eksi 2 yazdığımız sonuç 2 ile aynıymış. Güzel. Eksi 1 yazdığımız 1 ile aynı. Ama bak dikkat edeceksin. Eksi 3 yazamıyorum. Neden? 3 yazdığımız sonucu eksi 3 ile aynı olmalı. Ama tanım kümesinde eksi 3 yok. Bak eksi 3 yok. Tamam. Fx artan mıdır? Bak, bana belli bir aralıkta deseydi bakardım. Mesela bakıyorum grafikte şuradan şuraya kadar artıyor. Ama buradan buraya kadar azalıyor. Artan diyemem. Deseydi ki 0-4 aralığında artandır o olurdu ama burada artan diyemem. F2x bölü 3 fonksiyonunun tanım kümesi. Ne demiştim? Dışarıda çarparsan tanım kümesini değiştirmez. İçeride değiştirir. Şöyle düşünebilir miyim ben bunu? F x'i 3 bölü 2'ye bölmek değil midir bu? Evet. Ters çevirince aynısı. Ne demiştik? İçeriği neye bölüyorsan, tamam mı? Tanım kümesini. Normaldeki tanım kümesini de onunla çarpacaksın. Tamam mı? Öyle genişliyor. Eksi 2 3 bölü 2 ile çarpacağım. 4'ü de 3 bölü 2 ile. Tanım kümesi ne oldu o zaman? Sadeleştir. Eksi 3 12 2'ye böl 6. Yeni tanım kümesi bu olur ve bu doğrudur zaten. Hangisi doğru diye soruyor zaten bana. Yalnız 3 Ceyhan.
Tamam, devam. Devam. 7. Aşağıda bir fonksiyon tanımlanmış. Görüntü grafiği de verilmiş. Hangisi doğrudur? Fx fonksiyonun tanımlı olduğu aralıkta tek fonksiyondur. Tek fonksiyonda arkadaşlar açık kalmamalı diye söylemiştik. Tanım aralığına bakıyorum. Eksi 1, 0, 1, 2. Eksi 1 ile 1'in sonucu tek fonksiyonsa ters olmalı. Zaten x küp fonksiyonun aralıkta dikkat edeceksin sen buna. Bak eksi 1'in sonucu ne? Eksi 1'dir. 1'in sonucu da 1'dir. Ters işaretli güzel oldu ama 2'nin karşılığı yok. 2'nin kübü 8. Eksi 2'nin kübü eksi 8 olmalı ama eksi 2 yazamıyorum. O yüzden tek fonksiyondur diyemem. Fx fonksiyonu tanımlı aralıkta olduğu aralıkta birebir ve örtendir. Birebir ve örten şu demek arkadaşlar. Bu aralıktan eksi 2, 1, 2 aralığında hangi değeri yazarsam yazayım sonucu farklı olacak. Grafikten görülüyor zaten. Nasıl görülüyor? Yatay çizgiler çekeceksin. Grafiğin hiçbirini birden fazla yerde kesmeyecek. Tamam. Bu da güzel. Birebir örten midir? Örten de şu demektir. Sonuç eksi 1 8 aralığında hiçbir tane boşluk kalmayacak. Grafiğe bakıyorum. Hiçbirinde böyle boşluk var mı? Yok. Olsaydı ne diyecektim? Y değerlerinde boşluk var. Ama yok. Birebir hem de boşluk olmadığı için y değerlerinde örtendir. Bu da doğru. Şimdi diyeyim. Ters fonksiyonda şöyle yapalım. F'in tersinde 8. Mesela ben bunu f8 olsaydı ne yapacaktım? X yerine 8 yazdığında sonuç ne çıkar diye bakacaktım. Tersinde 8 yazdığın zaman da şöyle diyeceğim. Y'si sonucu 8 çıkan ifade nedir? Sonucu 8 çıkan ifade 2'dir. Yani şunun sonucu 2. Artı y'de yani sonucu eksi 1 çıkan nedir? Bak sonuç y değerine bakıyorum. Y'si eksi 1 çıkan eksi 1'dir. Bu da eksi 1'miş. F1 bak tersi değil normali. 1 ne olur sonucu? F x küp fonksiyonu 1 yazdı mı 1 çıkacak. 2 eksi 1 1 eşittir 1. Bu da doğrudur. 2 ve 3 sadece doğru olan şıklarımız olarak görünüyor. Edirne. Bir uyanıklıkla bundan da kurtulabiliriz. Şöyle yapalım. Bak. FOF görünüyor. Bazı ifadeler sana kolaylık sağlar. Bak. X yerine ben 0 versem. Bakayım bana bir kolaylık sağlayacak mı? Şuraya bak yazıyorum. 0 yazarsam FOF 0. Şöyle güzel yazayım. FOF 0 da f'in içinde f0 demektir. 0 yazarsam 0, eksi 9 oldu. 0 yazarsam bu gider eksi 2 oldu. 9 bölü 2 oldu. Şimdi f0'ı bulacağım. Bir daha f'in içinde yerine yazacağım. F0. Burada x gördüğüm yere 0 yazarak bulurum. F0 0 yazarsam x gider a. 0 yazarsam 1 kalır. F0 neymiş? A'ymış. F0 yerine A yazayım şurada hemen. Ne olacak? FA eşittir 9 bölü 2. Peki FA'yı nasıl bulacağım? O gayet kolay. Fx fonksiyonunda x gördüğün yere A yazarak. X gördüğün her yere A yazarak FA'yı bulabilirsin. Bak.
F A. A yazarsam 2A, 1A da burada 3A. A yazarsam A artı 1. Bu neymiş arkadaşlar? FA. FA'da 9 bölü 2 bulmadım mı? Şöyle biraz daha güzel yazayım arkadaşlar. 9 bölü 2. Şimdi içler dışlar yapalım. 6A eşittir 9A artı 9. Bak bunu buraya yollar. Bunu da buraya yollarsam. Burada eksi 9 var. Burada 3A kaldı. İki tarafı da 3'e böldüm mü? A değerini zaten soruyordu bana. Onu da eksi 3 olarak net şekilde buluyorum. Ceyhan. Şöyle yapalım. Banımızdan kurtulalım. Son sorumuz oluyormuş. Dikkatini ver. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Fx x artı 1 fonksiyonu her x reel sayısı için artandır. Arkadaşlar çok temel basit. Bak ileri seviyeleri zaten göreceğiz ilerledikçe. Çok temel tarzdaki grafik çizim yöntemlerini bilin. Mesela bir doğrunun ve belli başlı eğrilerin grafiğini bilin. X artı 1 fonksiyonun grafiğini çiz, her şeyi anlatır sana. Bak ilk ne yapıyorduk? X yerine 0 veriyorduk. Y eksenini kestiği noktayı buluyorduk. X'e 0 verirsen 1 çıkıyor. Y'ye 0 verirsen de x eksenini kestiği noktayı buluyorsun. Y'ye 0 verirsen x artı 1, x buradan eksi 1. Eksi 1'i kesiyor. Grafik buymuş yani. Sağa doğru gitti mi? Bak dikkat et, sağa doğru. X değerlerine bakıyorum. Bak bunu yazdım mı bu çıkıyor. Bunu yazdım mı bu. Bunu yazdım mı bak y'si hep yükseliyor. O zaman daima artandır. Bu doğru. Hangisi yanlıştır diyor arıyor. Fx eşittir x küp fonksiyonu her x reel sayısı için artandır. Bu tek fonksiyonların en bilinen bariz örneğidir. Fx eşittir x küp eğrisi şöyle bir eğridir. Bakıyorum devamlı. X değeri bak. Bunu yazdım, sonuç bu. X büyüdükçe y'si de büyüyor. X büyüdükçe y de büyüyor. X büyüdükçe y de büyüyor. Buraya geliyor. X yine büyüyor. Sağa doğru gidince x'ler büyür. Y'ler yukarı gidince büyür. Yine devamlı büyüyor. O zaman bu da artandır. Bu da doğru. Fx eşittir eksi x fonksiyonu hangisi için azalandır? Bu ikinci açıortay doğrusudur arkadaşlar. Şöyle de düşünebilirsin. Y eşittir eksi x gibi. X'e 0 ver, y 0. X'e 1 ver. X'e 1 verirsem y eksi 1 çıkıyor. Burası. X'e eksi 2 verirsem y 2 çıkıyor. Bir dakika arkadaşlar. X'e 2 verirsem y eksi 2 doğru. X'e 3 verirsem y eksi 3. X'e negatif ver istersen. X'e eksi 1 verirsem y'si 1 çıkıyor. Bak böyle giden bir doğrudur. Sağa gittiğim zaman yorumlayayım. X değeri bunu yazdım mı bu çıkıyor. Sağa git bak. X büyüyor. X büyüdüğü zaman ama y aşağı iniyor. Azalandır daima. Evet azalandır. Her x reel sayısı için diyor ya, bir tane bile aksi örnek bulursam her x eleman r için diyemem buna. Bunlara çok dikkat edin. Tek bir aksi örnek bile olayı kaldırır. Şimdi geliyorum bu fonksiyona. Bu fonksiyon grafiği y eşittir x doğrusuna göre simetriktir. İki fonksiyon birbirine göre pardon iki fonksiyon birbirinin y eşittir x doğrusuna göre simetri ise bu fonksiyonlar birbirinin tersidir.
Hangisi olduğu fark etmez. Birini alalım. Fx gx'in tersi ise, yani biri diğerinin tersine eşittir. Söyleyelim. Fx gx'in tersine eşittir. Tamam. Güzel. Şöyle de grafiğini verelim. Y eşittir grafiği budur. Bunlar böyle birbirine göre y eşittir x'e göre simetriktir. Hangisi olduğu fark etmez. Şöyle yapalım. 2x artı 1 bölü x eksi 4 dediği doğruysa g'nin tersi bulunurken ne yapardık? X'leri alt alta yazdım. X'in katsayısı ile üstteki x'in katsayısı ile aşağıdaki sabitin yeri ve işareti değişir. Eksi 2 2 olarak geldi x'in önüne 2x. Diğerlerine dokunmam. 4 eksi 4 olarak geldi. Anam hakikaten sağladı. Bu da doğru. Fx eşittir x kare fonksiyonu her x eleman reel sayı için artandır diyor. Peki bu bizim için doğru bir kabul müdür? Hemen analitik düzlemi çizeyim. Y eşittir x kare bilinen en temel parabol grafiğidir. Böyledir. Her yerde artan mıdır? Hayır, bak grafiğe dikkat et. Burada azalan, şuradan sonra artan. Bana deseydi ki 0 sonsuz aralığında artan mıdır? Doğru diyecektim. Ama her x eleman r için artan diyemem. Burada azalandır. Yanlış olan budur. Yani doğru şıkkımız nedir? Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.